Halkbank sektör analizi sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
20 Temmuz Pazartesi Sektör Analiz programıyla tekrar birlikteyiz efendim. Konuğumuz, stüdyo konuğumuz Çetin Ünsalan, gazeteci Çetin Ünsalan. Kendisine normalleşme sonrası Türkiye'nin ekonomisini soracağız ve dijitalleşme artık hayatımızın içinde tamamen olduğu için Türk ekonomisini nasıl etkileyecek soracağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Evet, isterseniz normalleşme sürecinden başlayalım. Normalleşmeye başladık artık.
Hı hı.
Bayağı da normal normal yaşamaya başladık. Belki biraz da fazlasıyla diyebiliriz. Nasıl etkiledi ve etkileyecek Türkiye ekonomisini?
Normalleşme, sıradanlaşma artık ne dersek diyelim adına ama tekrar ekonominin konuşulduğu bir sürece girmek durumundayız. Sadece bizde değil, bütün dünyada. Şimdi bir vaka var, dijitalleşme diye, ama onu bir sonraki adımda değerlendireceğim müsaade ederseniz. Çünkü ilk önce normalleşmeye nasıl girdik ona bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Hem dünya ekonomisi açısından hem de Türkiye ekonomisi açısından çok sağlıklı bir fotoğraf içerisinde biz bu pandemi sürecine girmedik. Yani zaten 2008 krizinden sonra yaşanan bütün gelişmelerin ışığında aşama aşama buraya kadar gelinen o sanal ekonominin yarattığı aşırı balonlaşmanın bir faturası bütün dünyanın gündemindeydi. Tabii bu süreçte 2000'li yıllarda o sıcak para genişlemesini iyi kullananlar ve kötü kullananlar aslında pandemi sürecine de benzer bir fotoğrafla girdi. Yani o dünyadaki o sıcak parayı biraz daha finansman yapanlar, üretim ekonomisine yönelenler nispeten biraz daha iyi bir noktada geldi. Pandemi süreci öyle bir noktada geldi ki biraz 2020 yılının ilk aylarına, ilk çeyreğine baktığımızda hafif hafif kıpırtıların olduğu, fakat eski dünya düzeni ölçüsünde baktığınızda bir takım kıpırtıların olduğu bir süreçte yaşanıyordu. Oysa belki de bu pandemiyi hiç yaşamasaydık bundan 3-4 yıl sonra karşı karşıya kalacağımız, daha net karşı karşıya kalacağımız yeni ekonominin gerçeklerine birdenbire <laughs> yaşar hale geldik, karşı karşıya kaldık.
Hı hı.
Tabii burada ne kadar hazırdık, ne kadar değildik, biraz onu masaya yatırmak lazım. Fakat buna gelmeden önce normalleşme dediğimiz sadece iş yerlerinin açılması, işte insanların bir şekilde işe gidip gelmesiyle normalleşemiyoruz. İsmi çok hoş geliyor kulağa ve hepimizin de temennisi bu yönde ama ne yazık ki aslında bu ikinci çeyreği kapsayan, Yani işte Mart, Nisan, Mayıs ve biraz da Haziran'a tekabül eden o süreci kapsayan birinci çeyreğin sonu ile ikinci çeyreğin sonu gibi o perspektifte ağır hasarlar oluştu.
Hı hı.
Hem dünyada hem Türkiye'de. Pandemi olmasaydı nasıl bir dünya ekonomisi vardı? Bakın rekabetin farklılaşmasıyla birlikte biraz herkesin kendi köşesine çekildiği, mümkün mertebe pazarıma girmesinler ama ben pazardan, dünya pazarından daha çok pay alayım anlayışının hakim olduğu korumacılık. Mesela Çin'le Almanya üzerinden mukayese yapmak gerekirse Çin'in iş gücü ve seri üretim avantajını dijitalleşme, hepinizin, daha doğrusu kamuoyunun Endüstri 4.0 olarak bildiği Almanya markası olarak gündeme geldi. Bizim dijitalleşme diye nitelendirdiğimiz o süreçle, yani 4. sanayi devrimiyle birlikte yaşanıyordu. Çünkü bu süreçte Çin'in bu elindeki avantajı özellikle gelişmiş üretime dayalı ekonomiler almayı planlıyordu. Fakat pandemi öyle bir noktada geldi ki hem dünya ekonomisinin durduğu bir fotoğraf çekti bize, hem de aslında bakın çok geç değil, doğru şeyleri yapabilirsinizin mesajını verdi.
Hı hı.
Şimdi yeniden piyasaların açıldığı şu süreçte işlerin çok tatlı olduğunu söylemek mümkün değil. Yani işte bugün Avrupa Birliği'nde liderler zirvesi var. Son 3-4 gündür devam ediyor ve kimin kime nasıl destek verebileceği konuşuluyor, tartışılıyor. Kuzey Avrupa ülkeleri ağırlıklı olarak hibelerden kaçınılması gerektiğini söylüyorlar, muhalefet ediyorlar. Öbür tarafta Amerika'nın korumacılık ve yine bir adım sonrasında kaldığı yerden başlayan bir Çin'le ticaret savaşlarını gündeme getireceği.
Evet.
Yani çok öyle hareketli bir dünyaya giriyoruz ama ekonominin çok hareketsizleştiği, kavramların ve mücadele alanının çok hareketlendiği bir dünyaya geliyoruz. İşte 2016'da sanıyorum Davos'ta gündeme gelen bu kimilerine göre Endüstri 4.0, Japonya'ya göre Toplum 5.0, benim sevdiğim adıyla 4. Sanayi Devrimi aslında çok iliklerimize kadar gelmiş vaziyette ve her zamankinden daha hızlı olarak bu işe adapte olmamız gerekiyor. Çünkü eski sanayi devrimlerine veya ekonomik devrimlerle mukayese ettiğinizde aradaki farkın çok hızlı açılma riski var. Yani hem bir yandan yakalama şansınız var ama gereğini yapmazsanız da, mesela Türk reel sektörünü buna yönelik dönüştürmezsek de aradaki o 70-80 yıllık farkın 1000 yıllara kadar çıkma ihtimali var. Yani böyle bir normalleşme fotoğrafı içerisinde meseleleri ne kadar sağlıklı tartışıyoruz? Açıkçası ben bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok fazla kimse bunları konuşmuyor.
Hı hı.
Evet, yani reel sektör tabii ki çok fazla etkilediği için biz biraz da dediğiniz gibi aslında normalleşme sadece mağazaların açılması, AVM'lere gitmek değil, aslında arkasındakini de görmemiz gerekiyor tabii ki, biraz da fazlasıyla dikkatli olmamız gerekiyor. Peki dijitalleşme ne kadar etkileyecek bizi ve ekonomiye nasıl katkıları olacak?
Şimdi dijitalleşme eşittir aslında, yani yeni ekonominin de en baş anahtar kelimesi bence verimlilik.
Hı hı.
Yani bunda üretirken elde edeceğiniz verimlilikten onu nihai tüketiciye ulaştırana kadar elde edeceğiniz verimliliğe kadar her aşama için dile getirmek mümkün.
Hı hı.
Yalnız tabii pandemi sürecinde hani hepimiz eve kapandık, bir şekilde dijital olduk ve e-ticaret ciddi bir volüm kazandı ya.
Evet.
Burada biraz kafa karışıklıkları var Bilge Hanım. Öyle zannettik ki sadece internetten toplantı yaparsak veya internetten satış yaparsak dijitalleşme sürecini tamamlayacağımızı düşünmek gibi bir yanlışın içerisindeyiz.
Hı.
Bunlar işin bir parçası ama çok küçük bir parçası. Asıl iş yapış şekillerimizden insan kaynakları algımıza, mesela bir üretim hattındaki otomasyondan e-ticaretteki B2C, yani firmadan tüketiciye dediğimiz, işte hepimizin o bildiği alışveriş yaptığımız siteler farklı bir formatta tartışılması gerekirken firmaların kendi içindeki ticaretinin farklı tartışılması gereken bir süreçteyiz.
Hı hı.
Ne yazık ki daha önce yapılan, yani şu pandemi öncesi biraz daha algımızın yükseldiği bu süreçten önce yapılan araştırmalara baktığımızda, hani eğer bir dördüncü sanayi devrimi veya Endüstri 4.0'ı konuşacaksak Türkiye ortalaması Endüstri 2.5'ta çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok hoş bir şey değil. Yani evet, tamamıyla bir atıl bir toplum değiliz. Bir şekilde üretimi beceriyoruz.
Hı hı.
Ne istersek üretebiliyoruz ama ve lakin bunun hem verimlilik ayağında hem de katma değer elde etme ayağında çok ciddi sıkıntılarımız var.
Hı.
İş yapış modellerimizde çok iptidai kaldık. Halen belli bir kesim bunu dönüştürmeye başladıysa da bilhassa küçük ve orta boy işletmelerimizin ağırlıklı bir bölümü halen eski metotlarla iş yapma telaşı içerisinde, çok açık söylüyorum, yaşama şansları yok.
Hı.
Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi gerçi TÜSİAD Başkanlığı'nı bıraktı ama kulakları çınlasın. Bence Türk reel sektörü açısından TÜSİAD Başkanlığı çok önemli bir isim var. Türkiye'nin ilk bilgisayar mühendislerinden biri Erol Bilecik. Geçmiş dönem TÜSİAD Başkanı biliyorsunuz.
Hı.
TÜSİAD Başkanı olmadan önce Dünya Gazetesi'ne verdiği bir röportajda çok açıktan bir uyarı yaptı aslında. Eğer ki Türk reel sektörünü, reel sektörümüzü dijitalleştiremezsek, bu ekonomiye uyum sağlayamazsak Türkiye'nin ilk 500 firmasının yarısı yok olacak dedi.
Sizce bundan daha büyük bir uyarı olabilir mi?
Evet.
Yani bizim işte istihdam sağlayan, vergi veren, ihracat yapan, elbette tabii ki ekonomimizin, üretim gücümüzün temelini KOBİ'ler oluşturuyor ama işin hem gelir hem vergi kısmında hem de volüm yaratma kısmında hem de teknoloji ihracatı kısmında baktığınızda ilk 500'ünden bahsediyoruz ve bunların dahi dönüşüme ihtiyacı var. Şöyle bir uyarı yapayım, belki çok daha net anlaşılacaktır. Otomotiv sektörü mesela bu işi çok yakından takip ediyor. Geçtiğimiz günlerde, aylarda daha doğrusu pandemi öncesinde bununla ilgili bir toplantıya katıldığımda otomotiv sektörünün önde gelen isimlerinden biri dünyadaki gelişmeleri inceledikten sonra bir sunum yaptı ve işte Amerika'da gerçekleşen bir fuar vardı. Böyle yeni modeller, elektrikli otomobiller falan gördük ya, geleceğin otomobilleri.
Hı hı.
Avatar diye bir model vardı. İşte onun üzerinden bir analiz yaptı bize, onu tartıştık. Türkiye dünyada yedek parça üretimi, yan sanayi üretimi konusunda dünyanın sayılı üreticilerinden. Fakat uyarı şuydu: bu Avatar'da, yani geleceğin ekonomisinde ürettiğimiz tek bir parça yok.
Hı hı.
İşte tüm bu uyarılar aslında Türk reel sektörünün hem ürün gamını, hem işin meseleye bakış açısını, hem de üretim metodolojisini acilen değiştirmesi gereğinin çok açık sinyalleri. Ben şunda umudum var, yani Türk reel sektörü çok dinamik bir sektör. Gerekli koşulları sağlarsanız bu dönüşümü sağlayabilecektir. Fakat kaçırması halinde ne yazık ki dünya pazarında hiçbir şansımız yok. O zaman da zaten yani sabaha kadar üretseniz de sonunu getiremeyeceğiniz, para kazanamayacağınız bir format içine giriyorsunuz ve tam bir kısır döngüye girersiniz. Türk reel sektörünün önce anlayışını ve bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Çünkü hani şuradan bir örnek vereyim. Sadece insan kaynağı yönetiminden bahsedelim. 80'li yıllara kadar, hatta belki 90'lara kadar biraz sert patronlar vardı. Hatırlar mısınız?
Hı hı.
Sert yöneticiler vardı. Zaman zaman sesini yükselten <laughs> yöneticiler vardı. Yönetim metodolojileri buydu.
Evet.
Fakat 90'lardan bilhassa 2000'den sonra hafif hafif iş değişmeye başladı. İşte daha ekiplerin oluştuğu bir yönteme, çalışanını dinleyen bir eğilime gitti. Ve biz hala Türk reel sektörü olarak bundan çok uzağız. Çok tartışılıyor ama çok uzağız. Sadece işverenler açısından düşünmeyin, yöneticiler açısından da çok uzağız.
Hı hı.
Oysa yeni ekonomide herkesin birbiriyle çalıştığı, yani birinin bir firmada çalışmadığı, o firmayla belli bir süre için iş akdi yaptığı ve yolculuk ettiği bir ekonomik modele doğru gidiyoruz. Burada en büyük kırılmayı Z kuşağı oluşturuyor.
Hı hı.
Herkes farklı farklı açılardan tartışıyor Z kuşağını ama işin bu boyutunu kimse tartışmıyor. Şu anda Z kuşağı dediğiniz Çok değil, 3-4 yıl sonra ekonominin içerisinde çalışan ve üreten olarak yer alacak bir kesimden bahsediyoruz. Ve şu anda Türkiye nüfusunun %30'unu oluşturuyor.
Evet.
Ve bunlara öyle talimatla falan iş yaptıramıyorsunuz. Bir şeye inandırmanız gerekiyor. Birlikte bir şeyleri başarmaya ikna etmeniz gerekiyor. Yani artık işte senin paranı ben veriyorum, senin maaşını veriyorum, bodrolumsun falan hiç umurlarında değil.
Bu şekilde çalıştırılamıyor.
Hemen hemen sizi terk ediyorlar ve kendi bakış açılarına uygun başka bir firmaya geçiyorlar. Umurlarında bile değil nerede çalıştıkları.
Hı hı.
Çünkü çalışacakları bir yer olabileceğini biliyorlar. Daha olmadı 3-4 tanesi bir araya gelip startup kuruyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi tüm bunları alt alta koyduğumuzda Türk reel sektörünün sadece üretim, ürün ve pazarlama anlayışının dışında daha insan kaynağından çok ciddi ezber bozması gereken noktalar olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Ve bu konuyla ilgili biz de çok yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz, konferanslara gidiyoruz. Bir aydınlanma var. Yani bir şeyler yapılması gerektiği konusunda herkes hemfikir ama yol haritası ile ilgili herkesin kafası karışmış vaziyette.
Hı hı.
Çünkü burada da şöyle bir açmaz çıkıyor. Herkes dijitalleşmeci oldu.
Hı hı.
Herkes bunu anlatıyor. Yani bu gelin şeyi hatırlar mısınız? Bir ara kurumsallaşma konuşurken işte hadi biz kurumsallaşıyoruz denilirdi.
Hı hı.
Oraya bir ekip çağrılırdı, profesyonel bir ekip.
Evet.
Logolar değişirdi, antetliler değişirdi ve siz kurumsallaştınız denilirdi.
Evet.
Şimdi bu ne kadar gerçek değilse bir şeyler, salt bir şeyler satarak veya sistemler sunarak dijitalleşme yolculuğuna veya dördüncü sanayi devrimine uygun bir yapı kurmakta çok mümkün gözükmüyor.
Yani biz normalde manuel olarak yaptığımız toplantıları ve alışverişlerimizi artık internet üzerinden yaptığımız zaman hemen dijitalleştik zannediyoruz. Ya da satışlarımızı internet üzerinden yaptığımız zaman.
Çok çok doğru söylüyorsunuz. İş bu değil. Yani teknoloji sadece bir metodoloji, iş yapış biçimi. Asıl zihniyeti değiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bakış açılarımızı, dünyaya neyi üretmemiz gerektiğini çok ön planda tartışmamız gerekiyor. Mevcut reel sektörle, yani hali hazırda iş yapanlarla o startupları bir şekilde buluşturup belki de onları melek yatırımcı ya da risk sermaye şirketi gibi ortaklar hale getirmemize gerekiyor. Yani artık öyle işte ben bir şirket açtım, vergi tabelam da burada, sizi de işe aldım durumu bitti. Çünkü aynı zamanda bu çalışacak kesim aynı zamanda da tüketici.
Hı hı.
Sizin sadece dünyanın en güzel ve en faydalı ürünü yapmanız onlar için yeterli değil. Topluma, insanlığa, dünyaya ne fayda sağlıyorsunuz ona da bakıyorlar.
Ne faydası? Evet.
Ve çok acımasızlar. Yani bir anda sizi yok hükmüne getirebiliyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle risklerin hem çok yüksek olduğu ama aynı zamanda hani şu algı vardır ya, ya bir iş yapacağım ama bütün köşeler kapılmış. O köşelerin yuvarlandığı, doğru işler yapılarak o köşede bir yer edinilebildiği bir sürece doğru gidiyoruz.
Sürece giriyoruz. Evet.
Fakat Türk reel sektörü ne yazık ki hem ekonomi yönetimi bazında hem de reel sektörün temsilcileri bazında bu meseleyi çok az tartışıyor.
Hı hı.
Günün sonunda kaç ürün sattığınız değil. Biz hep mesela ihracat rakamlarımızda şu kadar ürüne sattık, şu kadar para. Bu değil, bu değil. Bir üründen kaç dolar elde ettiğiniz önemli. Bir ürün hem topluma fayda sağlayarak sürdürülebilir halde o bir ürün, yani 100 üründen 10 lira kazanacağınıza 50 üründen 10 lira kazanabiliyorsanız işte yeni ekonominin altın kuralı bu.
Hı hı.
Ve Türkiye hala adetlere takılmış vaziyette.
Evet.
Bu ezberini çok hızlı bozması gerekiyor.
Bozması gerekiyor. Yoksa geride kalacak herhalde. Çünkü artık sadece adet değil, fayda da işin içine giriyor. Başka şeyler de işin içine giriyor. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bundan sonra her pazartesi inşallah birlikte olacağız ve yorumlamaya devam edeceğiz.
Memnuniyetle. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim, Sektör Analiz programının sonuna geldik. Ana Haber'de Alptekin İyi Gün sizlerle olacak.
Halkbank Sektör Analizi sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.